Şimdi bir telefon uygulamasında Zehra ne yapmış? İşte yuvarlak uygulaması 1 dakikada x artı 3 birim, kare uygulama 2 dakikada x artı 2 birim, üçgen uygulamada 3 dakikada x artı birim şarj harcıyor. Zehra üçünü de aynı anda açıp 6x dakika çalıştırıyor ve harcanan şarj miktarı toplamında Px'de ifade ediyor. O zaman mesela yuvarlak uygulama dakikada x artı 3 birim harcarken mesela kare uygulama dakikada x artı 2 bölü 2 birim harcayacak. Üçgen uygulamada x artı 1 bölü 3 harcayacak. Doğru mu? 1 dakikada. Biz 6x dakika bunları hepsini çalıştırdığımıza göre o zaman bunların toplamını ne yapalım? 6x ile çarpalım. O zaman 6x'i dağıtalım isterseniz. Ne yaptı? 6x ile dağıttık da 6x kare artı 18x yaptı. Şunu şunu çarptığımızda şöyle. Şimdi şunu şunu çarptığımızda 2 ile 6'yı sadeleştirelim. 3x kalsın. 3x'i dağıtalım. O zaman 3x kare artı 6x yaptı. Artı şimdi 6x ile bu ifadeyi çarpacağız. 3 ile 6'yı sadeleştirince burası 2x yapar. 2x'i buraya dağıtırsanız 2x kare artı 2x yapacaktır. Toplam harcanan birim. 6x kare, 9x kare, 11x kare. Toplam şimdi harcanan miktara bakalım. 11x kare, 18x, 6 daha 24, 2 daha 26x yaptı. Şimdi bu ifade bizim toplam px'imizi oluşturdu. Şimdi bize sorduğu 3 tane öncül var. Px polinomu katsayılar toplamı 11 ile 26'yı toplayalım. Hiç P1'i bulmaktansa x katsayılar toplamı zaten 11 ile 26'dır. O zaman bunları topladığımızda 37 yaptı. O zaman birinci öncülümüz doğruymuş. O zaman D şıkkı iptal. Bir klasik bir öğrenci taktiğiyle. Px eksi p eksi x polinomunun x kareli terimin katsayısı 22'dir. Şimdi px bu. O zaman bir de p eksi x'i yazalım. X yerine eksi x yazdığınızda çift kuvvet olduğunca yine aynısı gelecek burası ama burası eksi 26x yapacak. Ve bunların farkını aldığınızda şunlar birbirini götürür. Burası ne yapar? 52x yapar. X kare terimin katsayısı 22'dir. Yok. Şimdi onlar birbirini götürecek, 0 kalacak. O zaman ikinci öncülümüz yanlış. Klasik bir öğrenci taktiğiyle Bursa ile Edirne'yi de eleyelim. O zaman üçüncüsüne bakalım. Px polinomunun x ile bölümünden kalan 0'dır. Şimdi bizim Px polinomumuz neydi? 11x kare artı 26x'ti. Gerçekten mesela bu ifade x'in katı olduğuna göre x ile tam bölünür. O zaman kalan 0'dır demek doğrudur. O zaman doğru cevabımız ne gelecektir? Ceyhan gelecektir diyebiliriz. Px ikinci dereceden bir polinom, Qx de sabit polinom olmak üzere x'in farkının x kare eksi 4x eksi 8 olduğunu söylemiş. Qx de polinoma yazdığında P polinomuna eksi 4 çıkmış. Buna göre Q4'ün alabileceği değerler toplamı nedir diye sormuş. Şimdi Qx sabit bir polinomsa mesela Qx ne olsun? K olsun. O zaman ben buraya K yazdığımda Px'i bulabilirim. K'yı öbür tarafa atarım. X kare eksi 4x eksi 8 artı k yapar. Peki şimdi burada da diyor ki polinoma k yazdığında diyor eksi 4 geliyor diyor. O zaman biz de o dediğini yapalım. Polinoma k yazalım. O zaman k kare eksi 4k eksi 8 artı k eşittir eksi 4. Düzenlediğimizde k kare eksi 3k eksi 4 de bu tarafa artı geçecek. Eksi 4 eşittir 0. Burası çarpanlarına ayrılırsa k ya 4'tür ya da eksi 1'dir. Bize sorduğu şey Q4'ün alabileceği değerler toplamı. Zaten biz Qx'i ne bulmuştuk? K bulmuştuk. Burada Q4'ün alabileceği değerler toplamı da diyebilir. Q3'ün alabileceği değerler toplamı da diyebilir. Sonuçta K'nın sonuçlarının toplamını soruyor bize. O zaman doğru cevabımız ne gelecektir? Ceyhan gelecektir. Şöyle bir çerçeve vermiş. Çerçevenin içerisinde de fotoğraf kısmı var. Çerçevenin fotoğraf kısmı hariç, yani şu beyaz kısım hariç ön yüz alanı veren ifade Px polinomu ile ifade ediliyor. Şimdi o zaman biz alanı nasıl bulalım? Bütün şimdi dış kenarı burası x kare artı 2x artı 1. Şurası da x kare artı 1. O zaman x kare artı 2x artı 1 ile x kare artı 1'i çarptığım zaman biz ne yaparız? Bütün çerçevenin alanı buluruz. Resim dahil, fotoğraf dahil. Şimdi o fotoğraf kısmının alanını çıkarırsak bizim elimizde ne kalmış olacak? Sarı kısmın alanı. Yani bize istediği px kalmış olacak. Şimdi şurası total olarak x kare artı 1'di. Şimdi şurası x artı 1. Şurası da x artı 1. O zaman toplamda biz ne kadar çıkaralım? 2x artı 2 çıkaralım. O zaman x kare artı 1'den 2x eksi 2 çıkaralım. Neyi bulalım arkadaşlar? Şu kısmı bulalım. Doğru mu? Aynı şekilde şurası x kare artı 2x artı 1'di. Şurası x, şurası x ise o zaman şu kısım ne kadardır? X kare artı 2x artı 1'den 2x çıkartıyoruz. Değil mi? O zaman x kare artı 2x artı 1'den 2x çıkartırsak x kare artı 2x artı 1'den 2x çıkartıyoruz. Şu 2x'ler birbirini götürüyor. O zaman buradan ne geliyor? X kare artı 1 geliyor. Burayı da düzenlersek x kare eksi 2x kaç gelecek? Eksi 1 gelecek. Burası da x kare artı 2x artı 1 çarpı neydi? X kare artı 1'di. Şimdi bu ifadeyi biraz düzenleyelim. İkisi de x kare artı 1 çarpanına sahip. O zaman x kare artı 1 parantezini alalım. Ne yapalım? Birinciden ikinciyi çıkartalım. Bundan bunu çıkartalım. Şimdi çıkardığın zaman x kare birbirini götürecek. Eksi 2x. Bunu çıkardığın zaman eklemek olur. Aslında 4x'e dönüştü. Burası da eksi 1 çıkarmak demek, eklemek demek. Artı 1 daha. O zaman artı 2 yaptı. Yani bizim px polinomumuz bu geldi. Peki soruda bize ne diyor? Px polinomunun x eksi 3 ile bölümünden kalan. Ne yapıyoruz? X yerine 3 yazıyoruz. Buraya çektik. P3 soruyor diyoruz. P3'ü soruyorsa o zaman x gördüğümüz yere 3 yazıyoruz. 3 verdik, neye geldi burası? 10 geldi. 3 verdik de kaç geldi burası? 12, 14 mi geldi? Çarparsak ne yapar arkadaşlar? 140 yapar diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Ceyhan'dır.
Şimdiki sorumuzda Px polinomunu vermiş. Px artı 1 polinomun sabit terimi 2022 demiş. Şimdi sabit terim dediğin zaman ne yapıyorduk? X'e 0 yazıyorduk. O zaman biz neyi elde ettik? P1'in 2022 olduğunu elde ettik. Şimdi şu polinomda x yerine ne yazalım? 1 yazalım. Bakalım neler çıkıyor. O zaman P1 eşittir. Eksi 1 artı 2, eksi 3 artı 4 şeklinde ilerliyoruz. Doğru mu? Bu şekilde ikili ikili paketler yaptığımızda her paketten kaç gelecek? 1 gelecek. 2022 olduğuna göre bence 2022 tane bu şekilde ikili paket var. O zaman bizim ifademiz 4044 çarpı x üzeri 4044'e kadar gitmeli. Çünkü buradaki paketten de 1 gelecek. İkili ikili paketler yapıp 2022'yi bulduğumuza göre 2022 çarpı 2 4044 tane terim olmalıdır. O zaman bize ne soruyor? Polinomun derecesini soruyor. O zaman derece kaç gelecektir arkadaşlar? 4044 gelecektir diyebiliriz. Şimdi kağıt havlunun uzunluğu katsayılar toplamı 0 olan 3. dereceden bir Px polinomuymuş. X santim, x eksi 3 santim ve x artı 1 santim parçalara ayrıldığında her defasında 2 santimlik kağıt havlu artıyor. O zaman biz Px polinomunu şöyle yapayım ben. Buraya bölen yazayım. Buraya da kalan yazayım. Şimdi x santim parçalara ayırdığınızda 2 santim artıyor. X eksi 3 santim parçalara ayırdığınızda da 2 artıyor. X artı 1 santim parçalara ayırdığınızda da hep 2 santim artıyor. Şimdi kaçıncı dereceden olduğunu söylediği bir polinomda biz polinomu oluşturmaya çalışalım. İçinde x diye bir çarpan olsun, x eksi 3 diye bir çarpan olsun ve x artı 1 diye bir çarpan olsun. Şu an 3. dereceden oldu değil mi? O zaman başına bir tane a koyalım. Biz bunun katsayısını bilmiyoruz. Katsayılarını bilmiyoruz. Neyi biliyoruz? Derecesini biliyoruz. Ama baş katsayısının kaç olduğunu bilmiyoruz. Onu bana veriyor. Onu birazdan kullanacağım. Şimdi kalan 2 demiş. O zaman hep kalan sabit olduğu için de dışarıya artı 2 yazdım. O da bizim kalanımız. İşte bizim px polinomumuz ortaya çıktı. Şimdi katsayılar toplamı deyince x yerine 1 yazıp ne yapıyoruz? 0 eşitliyoruz. X'e 1 verdim. A çarpı 1 çarpı eksi 2 çarpı 1 verdim 2. Artı 2 neye eşit olacak? 0'a. O zaman eksi 4a eşittir. Eksi 2'den a kaç geldi? 1 bölü 2 geldi. Doğru mu? O zaman a'sına da 1 bölü 2 yazdık buraya. O zaman bizim polinomumuz şu an karşınızda. Peki bize ne soruyor? Kağıt havlu her defasında x eksi 4 santim uzunluğuna kesilirse kaç santimlik kağıt havlu artar demiş. O zaman bizim burada yapacağımız iş ne olacak arkadaşlar? P4'ü soruyor. Yani x eksi 4'e böldüğündeki kalanı soruyor bize. O zaman P4'ü bulmaya çalışalım. 1 bölü 2 çarpı 4 verdik x yerine değil mi? 4 verdik. Sonra buraya 4 verdik. 1 kaldı. Buraya 4 verdik. 5 oldu. Artı 2. Buradan ne yapacaktır? 20 bölü 2 10. 2 daha 12 yaptı. Yani doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Ceyhan'dır.
ABC gerçel sayılar olmak üzere böyle bir px polinomu vermiş. P eksi 3'ün 6 olduğunu söylemiş. Şimdi p2x artı 1 polinomun katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı dediğinde x yerine 1 yazıyoruz. Buraya yazdık. Bize ne soruyor vatandaş? P3 soruyor. Doğru mu? Okey. Peki p eksi 3'ü vermiş. P3'ü soruyor. Şimdi dikkatli bakın, polinomun çoğu kuvvet terimi tek dereceli. Oradan ben soruyu kurtaracağım. Şimdi p eksi 3'ü bulmak istediğimde ne yazacağız? X yerine eksi 3 yazacağız. A tane eksi 3'ün 5. kuvveti artı B tane eksi 3'ün kübü artı C tane eksi 3 artı 4. Bu bizim p eksi 3'ümüz. Şimdi P3'ü bulmak istediğimizde de x yerine 3 yazdığımızda a çarpı 3'ün 5. kuvveti artı b çarpı 3'ün kübü artı c çarpı 3 artı 4 geldi. Şimdi p eksi 3'ün kaç olduğunu biliyoruz. P3 soruyor. Şimdi şöyle düşünün. Ben bunları toplamak istediğimde bakın şurası eksi bir sonuç çıkarken şurası artı bir sonuç çıkacak. Yani bunlar birbirini götürecekler. Aynı şekilde bu arkadaşlar da birbirini götürürler. Çünkü eksi 3'ün kübü eksi 27b geldi burası. Burası ise 27b geldi. Burası eksi 3c gelecek. Burası da artı 3c gelecek. Bunlar birbirini götürdü. 4 artı 4'ten bu ikisinin toplamı kaç geldi? 8 geldi. Şimdi p eksi 3'ün 6 olduğunu biliyoruz. Burası 6'ymış. P3'e de kaç diyelim mesela? K diyelim. O zaman 6 artı K kaç geldi? 8. K buradan kaç gelir o zaman? 2 gelir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Bursa'dır. Şimdi Px x eksi 1'miş. Bu Px polinomun 2021. kuvvetini sonra Px kare polinomuna bölümünden kalan buymuş. Şimdi bu sözel olarak verdiği ifadeyi biz matematiksel olarak yazmaya çalışalım. O zaman biz ne yapıyoruz? X eksi 1'in 2021. kuvvetini, tamam mı? Neye bölüyoruz? Px kare polinomuna bölüyoruz. Şimdi Px kare o zaman bizim için nedir? X gördüğünüz yere x kare yazacaksınız. X kare eksi 1'dir. O zaman biz x kare eksi 1'e böldük. Şimdi normalde matematikte bölme işlemi yaparken ne yapıyoruz? İşte bölünen, bölüm, kalan mantığıyla ilerlersek mesela biz ne yaptık? X kare eksi 1'e böldük. Burası ise x eksi 1'in 2021. kuvveti. Burada bir tane sallıyorum. Qx gibi bir ifade olsun. O zaman biz buraya qx yazdık. Kalanımız da ne bizim? Ax artı b. Evet, mantıklı. Neden? Çünkü biz ikinci dereceden bir ifadeye böldüğümüz için bizim kalanımız ne olur en fazla? Birinci dereceden olur. Bunu da sembolik olarak ax artı b dedik. Ha bu arada kalan illa birinci dereceden olacak diye bir kaydı yok. Burada biz a'ları b'leri bulacağız. Belki a da b de sıfırdır. O zaman kalansız da bölünebilir. A'sı 3, b'si 5 gelir. O zaman 3x artı 5 diye kalan da olabilir. Ya da a'sı 0 gelir, b'si 5 gelir. O zaman kalan 5 de olabilir. Biz bunu bilmiyoruz ama temsili olarak birinci dereceden bir kalanımız vardır diyoruz. Şimdi burada bizim merak ettiğimiz şey ne? Ax artı b. Merak etmediğimiz şey ne? Qx. O zaman biz bu qx'i yok etmeye çalışalım.
Onu da ne yapalım? Önündeki kat ifade var ya x kare eksi 1. Onun ifadeyi sıfırladığınız zaman siz aslında qx'i ortadan kaldırmış olursunuz. Mesela x'e 1 verirseniz o zaman sol taraf 0 geldi. Ki x kare eksi 1 de burası da 0 gelecek. X'e 1 verdik, ne oldu? A artı B'ye eşit oldu. Peki şimdi şu ifadeyi sıfırlayan bir başka değer var, o da eksi 1. Şimdi x'e eksi 1 verdiğimizde eksi 1 verdik, ne oldu burası? Eksi 2 üzeri 2021. Eksi 2 üzeri 2021 yaptı. Bu da ne eşit? Yine eksi 1 verdiğinizde karesini aldık. 1 çıkardık, sıfırladı. Eksi 1 verdik. Eksi a artı b yaptı. Bizden istediği şey ne? B. Bizim elimizdeki bilgiler ne? A artı b'nin 0 oldu. Eksi a artı b'nin toplamının da şimdi eksi 2 üzeri 2021'de eksi 2 üzeri 2021'dir. O zaman ne yapalım? A'ları yok etmek için alt alta toplayalım. A'lar birbirini götürsün. 2b ne yaptı? Eksi 2 üzeri 2021 yapsın. İki tarafı da 2'ye bölersek eksi 2 üzeri 2020'dir B dediği ifade. O zaman doğru cevabımız ne gelecektir? Ceyhan gelecektir. Px polinomunu vermiş. PA, PB, PC'nin 0 olduğunu söylemiş. A, B, C birbirinden farklı. Bize bu ifadenin karşılığı nedir diye sormuş. Şimdi mesela atıyorum bir Px polinomunun Px'in x eksi a ile bölümünden kalan dediğinde ne yapıyoruz? Burayı sıfırlayıp buraya yazıyoruz. O zaman PA çıkıyor. Peki burada PA neymiş? Sıfırmış. Demek ki x eksi a'ya tam bölünüyormuş. Aynı mantıkla x eksi b'ye de tam bölünüyormuş. X eksi c'ye de tam bölünüyormuş. O zaman bizim polinomumuz x eksi a çarpı x eksi b çarpı x eksi c yapacaktır diyebiliriz. Peki bunun başına da bir tane k koyalım. Hani polinom 3. dereceden ha baş katsayısında burada 1 olduğunu bildiğim için bu k'nın da kaç olduğunu söyleyebilirim? 1 olduğunu söyleyebilirim. O zaman bizim polinomumuz bu şekilde bir ifade geldi. Bize ne soruyor? 3 eksi a, 3 eksi b, 3 eksi c. Aslında çaktırmadan sen x yerine 3 yazdığın zaman P3'ü bulmuş olursun. Ve aynı zamanda da 3 eksi a, 3 eksi b, 3 eksi c'nin de neyi bulmuş olursun? Çarpımlarını bulmuş olursun. O zaman biz bu polinomda ne yapalım? P3 üretelim. P3 bulmak için x'e 3 verdiğinizde 3'ün kübü 27, eksi 3 tane 9 27, artı 4 kere 3 12, artı 7. Bunlar birbirini götürür. O zaman cevabımız ne gelir arkadaşlar? 19 gelir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Edirne'dir. Px ve Qx birer polinom olmak üzere Px ve Qx polinomlarını bu şekilde vermiş. P eksi 2022 ile Q 2022'nin farkını sormuş. Şimdi şurası karışacak gibi şu 2022'lere mesela isim versek. Mesela buna A desek burası ne yapacaktır? Eksi A yapacaktır. O zaman biz şimdi şurada işlem yaptığımızda ne oldu? 1 artı eksi A'nın karesi yine A karedir. Şimdi burası A üzeri eksi A'nın 5. kuvveti eksi gelecek ama bir de eksi önünde var. Artı A üzeri 5 yaptı.
İşte ben bunun nesini alacağım? 2022. kuvvetini alacağım. Doğru mu? Eksi. Şimdi ikinciye baktığımızda 2022 yazıyoruz. Qx polinomuna 2022 yazdığınızda 1 artı a kare artı ne oldu? A üzeri 5 oldu. Bunun 2022. kuvvetini alacağız. Baktığınız zaman tabanları ikisinde aynıysa 2022. kuvvetleri aynıdır. O zaman birbirlerinin farkı nedir arkadaşlar? Sıfırdır diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Ceyhan'dır. Şekil 1 ve şekil 2'de panonun içerisine iki tane özdeş kartonları yerleştirdiğinde oluşan durumlardan bahsetmiş. Eğer yan yana yerleştirirse şu şekilde burada 4x artıyor. Eğer diklemesine yerleştirirse şurada panonun içinde 10 birimlik boşluk kalıyor. Sarı kartonlardan birinin alanında Px ile ifade etmiş. Mesela nasıl ifade edebiliriz? Mesela 3x burası panonun uzun kenarı, 4 de burası 3x artı 4. O zaman bizim sarı kartonlarımızdan bir tanesi bunun yarısı. Çünkü iki tane yan yana yerleştirdiğine göre o zaman ne diyelim? 3x artı 4 bölü 2 diyelim. Bir parçası için, yani uzun kenarı için şu an gözüken anlamında. Şimdi bunu total olarak kaçtı burası? 3x'ti. 3x'ten 10 çıkartırsak ne bulacağız? Kısa kenarlarından iki tanesini bulacağız. O zaman 3x eksi 10 bölü 2 dediğimizde de ne yapmış olduk? Kısa kenarını bulmuş olduk. O zaman uzun kenarıyla kısa kenarı çarptığımız zaman da ne buluyoruz? Bir tanesinin alanını buluyoruz. Buna da biz ne diyoruz? Px diyoruz. Yani bu bu şekilde kalsın. Ben düzenlemek taraftarı değilim. Çünkü soruda bize diyor ki px artı 1 polinomunu x eksi 3 ile bölümünden kalan ne yapıyorduk? Böleni 0 eşitleyip yerine yazıyoruz. O zaman gidiyoruz burada x yerine 3 yazıyoruz. Bize vatandaş ne soruyor? P4'ü soruyor. O zaman P4'ü bulmak için de x'e ne yazıyoruz? 4 yazıyoruz. 4 verirsek buraya ne yapar? Şunu renk değiştireyim de değişiklik anlaşılsın. 3 kere 4 12, 16, 16 bölü 2 8. Şimdi buraya 4 verirsek 3 kere 4 12, 2, 1. O zaman cevabımıza gelecektir? 8 gelecektir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Bursa'dır arkadaşlar.